Hatay depremi oldu biliyorsunuz. Orada hoca kardeşlerimiz bizzat yaşadıkları olayı şöyle anlatıyorlar. 3-5 hafta geçti, cenazeleri yıkıyoruz. Tabi cenazeler kokmaya başladı. İçinden bir tane cenaze çıktı, hiçbir pis koku yok. Hatta içinden böyle mis gibi koku geliyor. Allahu Ekber, şaşırdık. Hepsi kokmuş cenazelerin ama içinden birisi mis gibi kokuyor. Araştırdık, kim bunun yakını, hayattayken ne iş yapardı? Sorduk, Suriyeli bir kardeşimizmiş diyor. Bu hayattayken ne iş yapardı bu kardeşimiz? Dedi ki diyor, bu tam bir peygamber aşığıydı. Resulullah'a naat yazardı, şiirler yazardı. Gece gündüz dilinde Resulullah'ın aşkı eksik olmazdı. Allahu Ekber. Görüyor musunuz? Peygambere aşık oldun, sen vefat etsen de naaşını Allah kokutmuyor.